Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizin konusu müteşabih. Müteşabih, şebehe kökünden gelme, benzediği fiili mazi olarak benzediği, muzari olarak benziyor anlamında. Evet, benziyor, benziyor. Mastar olarak benzemek anlamında. Benziyor, benzeşen, benziyor, benzemek anlamında kullanılmıştır. Görünüm olarak aynı gibi fakat mahiyet bakımından farklı olan anlamında kullanılmıştır. İlk olarak 6. surenin 99. ayetinde geçmektedir. Daha sonra aynı surenin 141. ayetinde ve diğer surelerde devam eder. Biz de bu sıralamayı takip etmeye çalışıyoruz. 6. surenin 99. ayeti: Semadan su indiren O'dur. Onunla her türlü bitkiyi, ürünü çıkardık derken ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan da birbiri üzerine binmiş daneler çıkarıyoruz. Hurma ağaçlarının tomurcuğundan salkım salkımlar ve üzümlerden bağlar birbirlerine müteşabih, benzer, benzemeyen, gayrimüteşabih, zeytin ve nar ağaçları bitirdik. Bakın her birinin meyvesine bir meyve verdiği vakit, bir de olgunlaştığı vakit, şüphesiz şu size gösterilen iman ehli olanlar için birçok ayetler vardır. Bu ayette birbirine benzer ağaçların meyveleri birbirinden farklı farklı olduğunu açıkça bildiriyor. 6. surenin 141. ayeti: O çardaklı ve çardaksız cennet bahçeleri, bağları, o tatları ve yemişleri muhtelif, Farklı farklı yani bitkileri, o hurmaları, zeytinleri, narları birbirlerine hem benzer, müteşabih, hem de benzemez, gayri müteşabih bir halde vücuda getiren hep O'dur. Her biri mahsul verince mahsulünden yiyin. Hasat günü hakkını da verin. Bununla beraber israf etmeyin çünkü o israf edenleri sevmez. Bu ayette de yine bitki, ağaç ve meyvelerden birbirlerine benzeyen ve benzemeyen yani müteşabih ve gayri müteşabih olarak zikredilir. 39. surenin 23. ayeti Allah birbirlerine benzeyen müteşabih, ikişerli kitabın en güzel hadisini indirdi. Okunurken Rabbinden haşyet, saygı duyan tüyleri ürperir. Allah'ın rahmetini hatırlayınca da hem tüyleri hem de kalpleri yumuşar. İşte o Allah'ın hidayetidir. Allah onunla dileyeni doğru yola iletir. Her kim de tercihini dalaletten seçerse artık o hiç kimse ona doğru yolu gösteremez, doğru yolu iletemez. Bu ayette de müteşabih birbirlerine benzeyen ayetlerden yani kitabın ayetlerinden bahseder. Bir önceki iki ayette de tabiat ayetlerinden bahsetmişti. Nasıl ki bitkiler, ağaçlar, meyveler birbirlerine benzeşiyorsa, Kur'an'ın ayetleri de aynen onlar gibi birbirlerine benzer ayetler olduğu halde manaları farklı farklı olabilir. Örneğin bir surede geçen bir ayet, konu ve anlam farklı olduğu için başka bir surede yine aynı ayet geçer. Fakat bağlam ve konu farklı olduğu için mana da farklı olur. İşte buna müteşabih denir. Yani benzer fakat birbirine aynı değil. Tamamıyla aynı değil. Birbirine benziyor fakat aynı değil. İkinci surenin 25. ayeti ve iman edip salih ameller işleyenleri altından ırmaklar akan cennetler ile onları müjdele. Her ne zaman rızıklandıklarında bir rızık ile şöyle derler: Bu rızıklar daha önce rızıklandığımız bir benzeri müteşabihtir. Onlara orada tertemiz eşler vardır ve onlar orada kalıcıdırlar.
Evet, bu ayette de cennet meyveleriyle dünyadaki meyvelerle karşılaştırma yapılıyor. Yani birebir aynı değil fakat bir benzeri olduğunu anlıyoruz. Cennet ehli de zaten öyle anlamış. Bir örnek verelim. Şube benzeri, şube yani şebe kökünde gelme, şube benzeri demektir. Aynı iş ve işlevi gören birden fazla şube yani. Aynı işlevi yapıyor fakat tamamıyla o kendisi değildir. Onun aynı işi gören farklı, o da aynı kökten gelme. Bir şey hakkında benzer, o mu değil mi diye şüpheye düşmek diyor ya. Şüphe ne? Acaba o mu değil mi, birine benzer olarak düşmek. Bu ve benzeri şeyler aynı kökten gelme kavramlardır. Şebehe kökü. İkinci surenin 70. ayeti. Dediler ki bizim için Rabbine dua et, onun mahiyetini bize bildirsin. Çünkü sığırlar birbirlerine benzer, müteşabih bizce diyor. İnşallah buluruz dediler. Bu ayette de sığırların birbirlerine benzerliğini anlatıyor. İsrailoğulları kendilerine emredilen şeyi yapmayışları ve işi yokuşa sürmeleri yüzünden elçi Musa Aleyhisselam'a açıkça isyan etmemişler. Fakat soru üstüne soru, istek üstüne istekte bulunmuşlardı. Halbuki mümin ve Müslümana düşen görev elçinin getirmiş olduğu emir ve yasakları yerine getirmek, yani Allah'ın elçisine itaat etmek. İkinci surenin 67. ayeti, bir vakitte Musa kavmine Allah size bir inek kesmenizi emrediyor demişti de, hayret sen bizimle alay mı ediyorsun dediler. Musa böyle cahillerle olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Musa aleyhisselam onlara Allah'ın emrini söylüyor. Onlar emrini yerine getirmeleri gerekirken onu yapmayıp adeta alaya alıyorlar. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun diye elçiye. Halbuki onlara düşen görev duyduk ve itaat ettik. Rabbimizin emri baş göz üstüne demeliydiler.
Dün Musa Aleyhisselam'ın kavmi benzer müteşabih şeylerin peşine düştüler. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına uymadılar, bahaneler aradılar. Bugün de sözüm ona Müslümanlar aynı duruma düşmüşler. Örneğin Allah zekatı emretmiş, Müslümanlar şunu diyorlar. Hangi şeylere zekat düşer ve kaçtan kaçı, hangi zaman aralıkları ile verilecek? Arsaya zekat düşer mi? Eve zekat düşer mi? Arabaya zekat düşer mi? Kamyona zekat düşer mi? Kepçeye, traktöre zekat düşer mi? Gayrimenkule zekat düşer mi? Sermayeye zekat düşer mi? Ticarete zekat düşer mi? Vesaire vesaire. Allah salatı ikame edin demişken Müslümanlar onun teferruatına girmişler. Nasıl yapalım? Nerede yapalım? Ne zaman yapalım? Ne zaman yapalım? Kaç vakit, kaç rekat, şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım, böyle olur mu, şöyle olmaz mı, yapsak olur mu? Halbuki şunu veya bunu yapma dediğine göre, şunu yapma, bunu yap dediğine göre o şey bilinen bir şey olduğu için tarif edilmez. Örneğin birine şunu al dediğinizde o kimse sormadan bu ne diye, çünkü görüyor ve biliyor o şeyin ne olduğunu. Başka bir misal verelim. Birini bir yere gönderecekseniz, şayet göndereceğiniz kişi gideceği yeri biliyorsa tarif etmeye gerek yok. Şayet gideceği yeri bilmiyorsa tarif etmeniz gerekir. Namaz, zekat, oruç, hac gibi ibadetler diğer ümmetlerden uygulamalı olarak günümüze kadar gelmiştir. Onun için Kur'an bunun teferruatına girmez. Yap der Müslümana. Müslümana düşen görev onu yapmaktır. Yani ehli kitap gibi sorular sormaz. 3. surenin 7. ayeti: Odur sana kitabı indiren, onda muhkem ve müteşabih olan ayetler vardır. Bir kısım kitabın anası olan muhkem, diğer kalanlar da müteşabih, benzerlerdir.
Kalplerinde kayma olanlar benzere tabi olurlar. İmtihan için onun ardına düşerler. Onun tevilini, ardını bilmezler. Allah müstesna. İlimde derinleşenler derler ki biz inandık, hepsi Rabbimizdendir. Temiz akıl sahipleri hariç düşünmezler. Kitabı indiren o Allah'tır. Bazı ayetler hüküm bildiren ayetlerdir. Yani temel kanun yasalardır. Her zaman, her mekan, her çağ, her daim aynıdır. Onda bir değişiklik yoktur. Örneğin, dünyanın yaratılışından beri ayların sayısı 12'dir. Yılın 6 ayı günler uzar ve diğer 6 ay kısalır. Geceler ve günler hep birbirlerini takip eder. Yani bir kanun yasaya göre deveran eder. Örneğin ilk insan topluluğundan beri kötü şeyler yasaklanmıştır. Haram haram kılınmıştır. Temiz şeyler helal kılınmıştır. Anne ve babaya iyilikle davranılmasını emredilmiştir. Haksız yere cana kıyılmasını yasaklamıştır. Allah kendisine ortak koşulmasını yasaklamıştır. Allah kendisinden başkasına ibadet etmeyi yasaklamıştır. Salatı, zekatı, hacı, siyamı emretmiştir. Ribayı, sarhoş edici şeyleri, kumarı, zinayı, haksız yere birilerinin malını yemeyi yani gasp etmeyi yasaklamıştır. Kısaca bütün bunlar yani Kur'an'da kesin emirler ve yasaklar hüküm ayetleridir. Bunlar zaman ve mekana göre değişmez. Tüm ilahi kitaplarda hüküm ayetleri aynıdır. Değişmez. Ummul kitaptır. 13. surenin 39. ayeti. Allah hem mahvetmeyi de sabit bırakmayı da inşa ederdir. Ummul kitap onun yanındadır. Yani Ummul kitap, kitabın anası Allah'ın yanındadır. Allah bazı ümmetleri helak etmiştir. Bazılarını da bırakmıştır. Soylarını devam ettirmiştir. Yani Allah inşa edeni inşa ettirerek bırakmıştır. Yani devam ettirmiştir. Kimisini de mahvetmiştir, helak etmiştir. Bu hepsi ana kitapta yazar. Allah'ın katındaki ana kitapta, Ümmül kitapta yazar. Bu kitabın anasıdır. Kimler müteşabiha tabi olur?
Kalplerinde zeyh, kayma olanlar onun tevilini aramak için bunu yaparlar. Allah'tan başka kimse onun tevilinin nereye varacağını bilmez. İlimde öne çıkanlar şunu derler: Kitabın tamamı Rabbimizdendir. Biz ona iman ettik, güvendik derler. Akıl sahiplerinden başkası bunu hatırlayamaz, bağ kuramaz. 7. surenin 52. ayeti: Doğrusu onlara öyle bir kitap gönderdik ki iman edecek herhangi bir kavme bir hidayet düsturu ve rahmet olmak üzere tam bir ilim üzere onu fasıl fasıl ayırdık. O kitabı bölüm bölüm, grup grup, konu konu ayırdık. Bir ilim üzere, yani ilim ehli olanlar için, kendini o işe adayanlar için böyle yaptık. Zeygh'e gelelim. Zeyh. Zeyh'den maksat dönmek, maksattan dönmek, sapmak, muzdarip olmak, yılmak, kaymak, seçemez olmak. Bu fiil doğrudan haktan sapanlar için kullanılmıştır. Gelelim fitne, FTN, fitneye. Fitne altının diğer madenlerden, postlardan ayırt edilmesi için çok yüksek bir ateşte eritilmesi, temizlenmesi anlamına gelir. Aslında sınav, imtihan anlamına gelir. Hemen hemen tüm ayetlerin kastettiği anlam sınav, yani iyi ile kötünün, doğru ile yanlışın, hak ile batılın, günah ile sevabın, mümin ile münafığın, Müslüman ile kafirin birbirlerinden ayırt eden sınavın adıdır fitne. 7. surenin 53. ayeti: Onlar hele bakın nereye varacak diye onun ancak tevilini gözetiyorlar. Onun tevilini geleceği gün önceden onu unutmuş olanlar, gerçekten Rabbimizin elçileri hakkı tebliğ etmişler. Şimdi bizim şefaatçilerden biri var mı ki bize şefaat etsin veya geri Döndürülür müyüz ki yaptığımız işin gayrısını yapsak derler. Asla. Doğrusu kendilerine yazık ettiler ve uydurdukları şeyler de onlardan kaçıp gittiler. Tevil. Tevil peşine düşmek, gidişatı bilmek, bilmeye çalışmak, iç yüzünü bilmek gibi anlama gelir. Gelelim, evet bu anlama gelir. Gelelim rasihun. Rasihun ilim ehli, ilimde rasihun olanlar, yani ilim ehli kimlerdir o rasihun olan ilim ehli, ilim erbabı? Gerçek ilme sahip olanlar, yani ilahi vahyi iyi öğrenmiş ve hiçbir taviz vermeden, eğip bükmeden, eğilip bükülmeden, hiçbir kınayanın kınamasından korkmayan, hakikati haykıran kimse ilimde rasihun kimselerdir. Rasihunun zıddı belamdır, belamlıktır. İlmi eğip büken, kendisi de eğip bükülen, yani mal, mulk, makam, şöhret için dilini menfaatı uğruna batılı hak, hakkı batıl gibi göstermeye çalışır. Evet. Kimler müteşabihin peşine düşmüşlerdi? Musa Aleyhisselam'ın kavminden bir grup, onlar muhkem ayette, yani kendilerine bir sığırın kesilmesi emrine uymayıp işi yokuşa sürüp müteşabihin peşine düştüler. İşte müteşabih bunu açıklıyor. Mümin ve Müslümana yakışan şey Allah'ın muhkem ayetlerine uymak, cimrilik yapmamak, bahane aramamak, nasıl, niçin, neden demeden Allah'ın emirlerine karşı amenna ve saddakna demek gerekir. 13. surenin 16. ayeti, göklerin ve yerin Rabbi kim diye sor. Allah'tır de. Yine öyleyse Allah'ın berisinde kendisine zarar ve yararı olmayan evliyalar mı edindiniz diye sor. De ki, hiç gören ile görmeyen bir olur mu? Yahut karanlık ile aydınlık bir olur mu?
Yoksa Allah'a ona benzer, yani müteşabih ortaklar kattılar da onlara müteşabih mi oldu? Onlara haşa Allah'la benzer o evliyalar edindikleri şey Allah'la benzer yetki şeye sahip olduğunu mu Allah'ı onlara mı benzettiler? Yani müteşabih mi yaptılar? De ki Allah her şeyin yaratıcısıdır. O birdir, çok güçlü ve kahhardır. Bu ayette düşünmeye, teşvik etmeye, iki şeyi karşılaştırmaya davet ediyor. Aynı zamanda şu benzetmeyi de yani müteşabihi de yasaklıyor. Neyi? Allah'ın berisinde ona rağmen evliyalar edinip de Allah'a müteşabih, benzer edinmeyi de yasaklıyor. Sözün özü kainatta olan şeylerde benzerler vardır. Fakat Allah'ın hakkında benzer yani müteşabih olmaz. Allah her türlü benzetmelerden münezzehtir. O hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şey de ona benzemez. 112. surenin yani evet 112. surenin 1 ve 4. ayet İhlas suresi. De ki o Allah'tır, tek birdir. Allah her şeyden müstağnidir. Her şey ona muhtaçtır. O doğmadı, doğurulmadı. Ne babadır ne de oğuldur. Hiçbir şey onun dengi değildir. Amenna ve saddakna. Bitkiler birbirlerine benzer, ağaçlar birbirlerine benzer, meyveler birbirlerine benzer. Cennet meyveleriyle dünya meyveleri de birbirlerine benzer. Fakat benzer hayvanlar da birbirlerine benzer. Allah'ın ayetleri de birbirlerine benzer. Fakat evet benzer. Fakat beşer sözü ile Allah'ın ayetleri birbirlerine benzemez. Allah'ın yarattıkları da Allah'a benzemez. Uydurulmuş sahte ilahlar Allah'a benzemez. Uydurulmuş sahte Rabler Allah'a benzemez. Evet, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Değerli dostlar, herkese selam, saygı, muhabbetler. Fakat biraz gevşek davranıyorsunuz galiba. Şunları bir çoğaltalım. Her biriniz, izleyen her birisi başka birisine tavsiye ederse 100 kişi ise 200 kişi olur. 200 ise 400 kişi olur. Bunu yapalım. Bunda bir çıkarımız, menfaatimiz yok. Bizim gayemiz Allah'ın ayetlerine bir kişiye daha nasıl ulaştırabiliriz? Siz de buna vesile olursanız bundan bir sevabı da siz almış olursunuz. Evet, bunu çoğaltmaya çalışalım. Arkadaşlar tavsiye edelim, dinleyelim, dinletelim. Bunu sizden istiyorum. Abone olalım. Abone olmayanlar da abone olsun. Bunda bir menfaat, bir çıkar yok dediğim gibi, ücret mücret yok. Gayemiz sadece Allah'ın dinini, Allah'ın ayetlerini insanlarla buluşturmaktır. Evet. Bu kadar yeter. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle inşallah.